Günümüzde cilt yenileme ve gençleşme yöntemleri arasında teknolojiyle desteklenen çözümler giderek daha fazla ilgi görüyor. Estetik dünyasında adından sıkça söz ettiren bu yöntemlerden biri de fraksiyonel lazer tedavisi. Peki fraksiyonel lazer tedavisi nedir?
Özellikle deride mikrokolonlar halinde termal bir hasar oluşturuyor. E, termal hasarın oluşturduğu alanın etrafındaki sağlam deri alanlarından o hasar iyileştirilmeye başlıyor. Bu sayede e, bozuk olan kolajen yıkılıp sağlam kolajen üretiliyor ve deride bir iyileşme süreci başlıyor. Yara iyileşmelerini hızlandırmak, e, cildi yenilemek amacıyla kullanabiliyoruz.
Fraksiyonel lazer tedavisi sivilce izleri başta olmak üzere birçok cilt probleminde kullanılabiliyor.
Fraksiyonel lazeri en çok kullandığımız alanlardan bir tanesi akne skarı, yani sivilce sonrası oluşan çukur şeklindeki izler için kullanıyoruz. Ama bunun haricinde özellikle ciltteki gözeneklerin sıklaştırılması için anti-aging amaçlı, özellikle canlanma, aydınlanma istiyorsak kullanabiliyoruz. Bunun harici her türlü yara izi, ameliyat izi gibi durumlarda kullanabiliyoruz. Keloid gibi, hipertrofik skar gibi durumlarda kullanabiliyoruz. Yine yüz, boyun ve dekolte bölgesi gençleştirmede çok sıklıkla kullanabiliyoruz.
Fraksiyonel lazer tedavisinde oluşan yanma hissi ve kızarıklıklar genellikle kısa sürede kayboluyor.
Fraksiyonel lazer yaptığımız gün hastalarımızda iki üç saate kadar bir yanma, sızı, ağrı hissi olabiliyor. iki üç saat sonra o yanma hissi geçiyor. Ancak iki üç güne kadar süren bir kızarıklık oluyor. İkinci günden itibaren de noktasal kabuklanmalar oluyor ciltte ve yaklaşık beşinci altıncı günlerde de o kabuklanmalar geçiyor. Cilt tamamen yenilenmiş ve iyileşmiş duruma geçiyor. Fraksiyonel lazer yaptığımız hastalarımızda en çok önerdiğimiz şeylerden bir tanesi şu: özellikle işlem sonrası ilk bir hafta e, güneşten ciddi anlamda korunmaları gerekiyor. Gerekirse iki saatte bir güneş kremini yenilemeleri lazım. Çok güneş maruziyetinin olmaması gerekiyor. Ve tabii ki işlemi yaptığımız gün suyla temas olmayacak. İşlem sonrası özellikle ilk bir hafta e, cilt bakımını, e, yara bakımını çok iyi yapmak gerekiyor. Bol bol nemlendirici e, sürerek o iyileşme sürecini hızlandırmaları gerekiyor.